Alman istihbaratına Türkiye'yi dinleme talimatı Alman hükümeti tarafından verildi. Açıklama Türkiye'yi dinlediği ortaya çıkan istihbarat teşkilatı BND'nin eski başkanından geldi. Konuyla ilgili dikkat çekici bir açıklamada Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ndan.
Alman İstihbarat Teşkilatı BND'nin Türkiye'yi dinlemesiyle ilgili yeni gelişmeler ortaya çıkıyor. Teşkilatın eski başkanı Hans-Georg Wick'ten çarpıcı bir açıklama geldi. Wick, dinleme talimatının Alman hükümetinden geldiğini söyledi. Türkiye'ye yönelik dinleme ve izleme faaliyetlerinin BND'nin kendi kendine alıp uyguladığı bir karar olmayacağını belirten Wick, Alman hükümeti BND'ye Türkiye'yi izleme talimatını vermiştir dedi. İstihbarat uzmanı Erik Schmidt-Inbum ise istihbarat teşkilatlarının daima ikili oynayacağını belirterek, ülkelerle hem işbirliği yapıyorlar ancak aynı zamanda onlar hakkında bilgi toplamaya devam ediyorlar. Türkiye bölgede orta seviyede bir güç ve Suriye'ye, Irak'a, İran'a sınır olan ülke. Türkiye ayrıca Çanakkale Boğazı'nın geçişini kontrol ediyor ve Avrupa Birliği üyeliğine aday. Bu yüzden Alman hükümeti ülkenin içindeki dengelerin nasıl olduğunu, hala derin devletin olup olmadığını bilmek istiyor olabilir diye konuştu. Konuyla ilgili bir açıklamada Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Gümüşhane'de ziyaretlerde bulunan Davutoğlu, Alman mevkidaşıyla konuyu görüştüğünü söyledi.
Hiçbir ülke Türkiye'yi istihbarat faaliyetleri açısından hedef ülke noktasında göremez. Hele bu Almanya gibi tarihi arka plana sahip dostluk ilişkilerimizin olduğu, ittifak ilişkilere sahip olduğumuz bir ülke olursa bunu kabul etmek mümkün değil. Çok açık bir şekilde Alman meslektaşıma ifade ettim. En geniş kapsamlı ve tatmin edici bir izahat bekliyoruz. Türkiye, Almanya ile diğer müttefik ülkelerle olduğu gibi istihbarat işbirliği yapar. Ama Türkiye'yi istihbarat faaliyetlerinde bir hedef ülke halinde görmek müttefiklik ilişkisiyle bağdaşmaz.
Alman hükümet kaynakları ise NATO üyesi Türkiye'nin kendileri için Amerika, Fransa ve İngiltere gibi dost ülke olmadığını açıklamıştı.
Noll, Thomas Nord, Ela Noll, Thomas Nord.